İslam ve Toplum.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Bir programla daha yeniden birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimiz gelecek. Sonra Hayatım romanı dinleyeceksiniz ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. Abdullah-ı Dehlevi rahmetullahi aleyh. En şerefli mertebe. Bu zat buyuruyor ki, hakiki iman etmek kul için en şerefli mertebe olsa gerek. İman da ehli sünnet üzere olmalıdır. İmanın sıhhati de iki şarta bağlıdır. Nasıl vakit girmesi şart ise namaz için, iki şarta bağlıdır imanı da kişinin. Birincisi şudur ki, can boğaza gelmeden Allah ve peygambere inanmaktır önceden. Çünkü perde kalkınca her şey olur aşikâr. O zaman inansa da edilmez hiç itibar. Çünkü inanmamıştı peygamberin sözüne. Hakikati görünce inandı gördüğüne. Firavun boğulurken kalktı gözden perdesi. İnandım dediyse de olmadı faidesi. Öbür şart hubbu fillah hem de buğdu fillah'tır. Yani sırf Allah için sevip düşman olmaktır. Müslümanı imanı olduğu için sevmek, kâfiri de küfründen ötürü hiç sevmemek. İmanın altı şartı geçerli olmak için lazımdır bu iki şart. Doğrusu budur işin. Bir günde buyurdu ki, çok sakının küfürden. Zira küfrün cezası yanmaktır ebediyen. Müminin çok günahı olsa da o gün yine sonsuz azapta kalmaz imanı hürmetine. Ebedi saadete kavuşabilmek için iman ile ölmesi lazım gelir kişinin.
Bir gün evliyalıktan sordu ona cemaat. O dahi cevabında şöyle verdi izahat. Evliyalık Allah'a yakın olmak demektir. Herkesten yüz çevirip ona gönül vermektir. Kavuşabilmek için bu nimet ve ihsana sahip olmak gerekir önce doğru imana. Sonra ibadetleri şartlarına uyarak ihlasla yapmalıdır, hem de doğru olarak. Bu doğru itikat ve tam halis ibadet de bir alim sohbetinde kazanılır elbette. Yahut o alimlerin kitabını okumak suretiyle mümkündür halis bir mümin olmak. Kulu Hak Teâlâ'nın rızasına velhasıl ehli sünnet alimi erdirir, eder vasıl. Yani Hak Teâlâ'nın vesile arayınız emrindeki vesile bu alimlerdir yalnız. İşte bu alimlere ihtiyaç var muhakkak. Vesile bulmayı da emreder Cenabı Hak. Nasıl ki bu dünyada bir dünya işi bile kolay halledilirse bir aracı kişiyle, Allah'ın rızasına ermek için de bizzat lazımdır yol gösteren alim ve veli bir zat.
Sevgili dinleyicilerimiz, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı, önce haramlardan sakınmalıdır. İslam dininde haramlardan sakınmak emirleri yapmaktan daha önce gelir. Zira ameller üçe ayrılır. Birincisi, günah olan işlerdir. Bunlar Allahü Teala'nın beğenmediği şeylerdir ki masiyet denir. Emredilenleri yapmamak ve yasak edilenleri yapmak masiyettir, yani günahtır. İkincisi, Allahü Teala'nın beğendiği şeylerdir ki taat denir. Bunları yapanlara sevap verileceği vaat edilmiştir. Üçüncüsü ise mübahlardır. Bunlar yapanın niyetine göre taat veya günah olurlar. Bunlardan birincisi, yani günah olan işlerden sakınmak çok kıymetlidir. Zira nefse günahlardan kaçmak, ibadet yapmaktan daha güç gelir. Onun için günahtan kaçmak daha çok sevaptır. Zaten Peygamber Efendimiz bir zerrecik, yani çok az bir günahtan kaçınmak, bütün cin ve insanların ibadetleri toplamından daha iyidir buyurmuşlardır.
Abdullah bin Ömer Hazretleri de kambur oluncaya kadar namaz kılsanız ve kıl gibi oluncaya kadar oruç tutsanız, haramdan kaçınmadıkça kabul edilmez, faydası olmaz buyurmuştur. Dinimizin bildirdiği sıraya göre önce ehl-i sünnete uygun iman etmek, sonra haramlardan sakınmak, sonra farzları yapmak, sonra mekruhlardan sakınmak, sonra müekket sünnetleri, daha sonra da müstehapları yapmak lazımdır. Bu sırada önce olanı yapmayanın sonra olanı yapmasının hiç faydası olmaz ve önce olanı yapabilmek için sonra olanı terk etmesi caiz, hatta vacip olur. Sehl bin Abdullah Tüsteri Hazretleri buyuruyor ki, hakiki imana kavuşmak için dört şey lazımdır. Bütün farzları edeple yapmak, helal yemek, görünen ve görünmeyen bütün haramlardan sakınmak ve bu üçüne ölünceye kadar devam etmeye sabretmek. Allahü Teala haramlardan sakınanı, farzları yapanlardan daha çok sever. İyi huylu olmak farzdır. Kötü huylu olmak haramdır. Kötülük yapmaktan sakınmak, iyilik yapmaktan daha kıymetli ve daha sevaptır. Kalp göze tabidir. Gözler haramdan sakınmazsa kalbi korumak güç olur. O halde imanı olanların, Allahü Teala'dan korkanların harama bakmaması, günah işlememesi lazımdır. Ancak bu suretle kendini korumak, dünya ve ahirette zarardan kurtulmak mümkün olur. Zamanımızda vera ve takva, kalbi, dili ve bütün uzuvları haramdan korumak, insanlara ve hayvanlara zulüm, işkence yapmamaktır. Bunun için haramların hepsinden ve tahrimi mekruhlardan sakınmak takva olur. Farzları ve vacipleri terk etmek haramdır. Müekket sünnetleri özürsüz terk etmek tahrimen mekruh olur. İtikatta, ahlakta, amelde emrolunanları terk edene azap yapılacaktır. Azaba sebep olan şeyleri terk etmek lazımdır. Emirleri Allah rızası için yapana sevap verilir. Hayırlı iş yapana niyetine göre sevap verilir. Kötü iş yapanın niyetine bakılmaz. İyi niyetle yapsa da cezasını çeker. Zira iyi niyetle günah işlenmez. Günah işlememek kalbinde meleke, tabiat halini almalıdır. Bunu başarabilen kimseye müttaki ve salih denir.
Kalpte tabiat halini almadan, kendini zorlayarak günahlardan sakınmak takva olursa da, veli olmak için günah işlememek huy halini almalıdır. Bunun için de kalbin temizlenmesi lazımdır. Kalbin temizlenmesi İslamiyet'e uymakla olur. İslamiyet üç kısımdır: İlim, amel, ihlas. Emirleri ve yasakları öğrenmek, öğrendiklerine tabi olmak, bunları yalnız Allah rızası için yapmak lazımdır. Kur'an-ı Kerim bu üçünü emir ve met etmektedir. Bir kimsenin kalbinde Allah sevgisinden başka bir şey varsa, diğer insanların kalbinde o insana karşı sevgisizlik doğar. Allahü Teala'ya yakın olmak, yani onun sevgisine kavuşmak için ihlasla İslamiyet'in hükümlerine uymak lazımdır. Bu hükümlere uymak, önce ehli sünnet alimlerinin bildirdikleri gibi iman etmek, sonra haramlardan sakınmak ve farz olan ibadetleri ihlasla yapmak demektir. Din büyükleri talebelerine ve kendilerini sevenlere nasihat ederken, hep Allahü Teala'yı an, dilini başka işlerle uğraşmaktan koru, nefsini hesaba çek, ilme yapış ve edebi muhafaza et, merhamet sahibi ve yumuşak ol, Allahü Teala'yı unutturacak her şeyden uzak dur. Bir kimsenin Allahü Teala'ya olan sevgisinin gerçek olup olmadığının alameti, kendisinde deniz misali cömertlik, güneş misali şefkat ve toprak misali tevazu gibi üç hasletin bulunmasıdır buyururlarmış. Bir yandan günah işleyip bir yandan da estağfirullah demek, istiğfar değildir. Asıl istiğfar, Allahü Teala'nın emirlerine uymak, yasak ettiği şeylerden sakınmak, günahları terk etmektir. Allahü Teala izzeti ve şerefi ilme ve ibadete vermiştir. İlim de ehl-i sünnet alimlerinin eserlerinde vardır. Alçaklığı ve zilleti de haramlara vermiştir. Haramlara düşmemek, dünya sevgisini kalbe sokmamak lazımdır. Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Efendim hoş bulduk.
Dinleyicilerimizden gelen sorular var. Bir dinleyicimiz <clears throat> sormuş da bunu, Osman Hoca'ya sordum diyor gerçi de. Allah-u Teala'nın isimleri arasında Şafi ismi yok. Dolayısıyla hani bununla dua edilmez. Bu böyle ya Şafi diye zikir yapılmaz Diye.
Öyle bir şey demedim.
Yani onlar galiba bunu bu şekilde sormuşlar. Siz de veya dinimizislam.com'dan verilen cevapta da onların ifadesine göre yani Allah-u Teala'nın 99 isminin dışında da isimler, sıfatlar vardır. Dolayısıyla olabilir demişsiniz.
Tabii olabilir. Bunun bir mahsuru söz konusu değil ki. Allah-u Teala meşhur olan 99 ismini bildirmiştir. Peygamber Efendimiz'in aleyhisselatü vesselam birçok ismi var. Mesela bunlardan bir tanesi, yani meşhur değil ama kitaplarda var. Kur'an-ı Kerim'de de var. Yasin-i Şerif diyoruz ya, o başındaki Yasin Allah-u Teala'ya hitaptır. Anlamı da ey bahri yakinimin sebbahı olan Habibim manasındaymış o. Yani yakin denizimin dalgıcı olan sebbahım, Habibim demekmiş o. O şifreymiş Allah-u Teala ile kendi arasında. Ve Peygamber Efendimiz'in de aleyhisselatü vesselam isimler arasında zikrediliyor bazı kitaplarda. Dolayısıyla Allah Teala Şafi ismiyle, Şafi sıfatıyla şifa dağıtıyor. Yani ya Şafi, ya Şafi demenin bir mahsuru yok. Ya Rabbi Şafi isminle, Şafi sıfatınla şifa ihsan eyle demenin mahsuru yok.
Şifa ihsan eyle.
Ve bunun üzerinde niçin böyle duruluyor? Şimdi dinim İslam'a sormuşlardır.
Evet, öyle.
Sorulmuştur. Oradan da zaten makul cevap verilmiş. Onu tekrar başkasına sormanın anlamı ne bilmiyorum. Herhalde şöyle. Osman Ünlü'ye soruyor, bir de Mustafa Toköz'e soruyor. Yok olmadı, bir de İsmail Sert'e soruyor falan. O zaman senin derdin yani kavga ettirmek mi? Yoksa gönlündekini kabul ettirmek mi?
Tabii kafasına taktığı bir şey var. Ona göre bir şey arıyor.
Bu böyledir, siz de evet deyin diyecek değil mi?
Evet.
Ha, birisi evet diyecek, bak bu böyleymiş, siz yanlış söylüyorsunuz.
Mesela bazen bize böyle size de geliyor hocam. Dinleyicilerimiz arıyorlar. İki kişi veya 2, 3, 5 kişi bir cemaatte birbirleriyle iddiaya girmişler. İddialaşmışlar. Yani bayağı kalplerini de kırmışlar birbirlerinin, öyle anlaşılıyor. Ondan sonra da bir soralım bakalım. Şimdi bu neticede burası öyle sizin iddianızı doğrulatacak bir merci değil.
Kadılık makamı değil.
Kadılık makamı değil. İkincisi de kendi nefsinizle alakalı bir şey.
Tabii.
Yani bu durum artık sizin nefsinizin meselesi olmuş. Niye başkasını sokuyorsunuz araya?
Ve iki tarafta benim dediğimi desin.
Evet.
Mesela bir iddiada bulunuyor. Sık geliyor, sık sık geliyor. Böyle böyle dediler. Onlara böyle dedim işte falan. Yani onun isteğini söylersen gidecek onlara bir de hükümranlık taslayacak. Ben Osman Ünlü'ye bile sordum işte böyle bu falan.
Aynı benim dediğim gibi.
Halbuki sual onun için sorulmaz. Bir meselede mutmain olamazsın. Kitaba bakarsın. Ben anlayamadım dersin. Ondan sonra öbürsüyle de iddia etmek, kendi dediğini ona kabul ettirmek. Biz 20 yıl aşkın burada Allah Teala'nın izniyle program yapıyoruz değil mi?
Evet.
Bu zaman içerisinde birçok sualle karşılaştık. Efendim falan şöyle dedi, böyle anlattı. Biz de kitaplardan nakil yaptık.
Ve anlatırken de mesela başka kitaplarda, temel kitaplarda, ehl-i sünnet alimleri kitaplarında farklı kaviller de alınmış. Onları biz reddetmedik. Tercih edilen kavilleri baktık, onları naklettik. Onları inkar da etmedik. Hayır, o kötüdür, o yanlıştır deme hakkımız yok. Kitaplarda ne bildirilmişse odur. Başımızın tacıdır. Ama efendim ille ben haklıyım. Benim dediğim hak, öbürler aynı şekilde yanlış. Ha, mezhepsiz var, zındığı var, Vehhabisi var, Şiisi var. Bunların da aynı şekilde yanlış olduklarını hep anlattık ve söyledik. Peki biz böyle söyleyince bazısı sevindi, bazısı aynı şekilde dövündü, sövdü. Biz hak olan, doğru olan neyse onu anlatıyoruz. Yoksa bizim anlattıklarımızı mutlaka kabul ediverin. Öyle beklentimiz yok. Hatırlarsın Mustafa Bey, biz ilk zamanlarda kaza namazları konusunu ve gusül abdesti konusunu şey yapınca böyle acayip bir muhalefet vardı. Değil mi? Çünkü kitaplarda buyuruyor ki insan bilmediği şeyin düşmanıdır. İlk defa duyuyor böyle bir şey. 70-80 senedir fıkıh kitaplarıyla irtibat kesilmiş. Din bilgileriyle irtibat kesilmiş. Ondan sonra bakmışlar ki dinsiz olmayacak. O zaman ipin ucu bizde olacak. Bu şekilde mezhepsizlik, Vehhabilik, Şiilik, yani ehl-i sünnetin dışında ne varsa hepsini sürmüşler piyasaya. Şimdi bunların da yanlış olduğunu söyleyince aa biz 50 senedir böyle biliyorduk falan. Yanlış biliyorsun. Senin kalbine ben girecek halim yok. Doğrusu bu. Araştır. Araştır. Mesela bazı isimler soruyorlardı. Bazı isimler. Mesela bu Seyyid Kutup'tur, Mevdudi'dir. Ondan sonra zaman zaman şey yapıyor falan. Bazen mesela Mehmet Akif'ten, Said Nursi'den falan şey yapınca falan. Oo, hemen toy kuruyorlar. Niye toy kuruyorsun arkadaşım? Niye aykırıyorsun? Otur bir bak, körü körüne niye bağlısın ki? Biz senelerdir diyoruz ki tam İlmihal Saadet Ebedi'ydi. Bunu yazan da Hüseyin Hilmi Efendi'dir. Hocası Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'dir. Hayatları da ortada, kitapları da ortada. Gocunduğumuz bir şey yok ki. Sen niye böyle söyleyince gocunuyorsun o zaman? Değil mi? Sen dedi ki bir dakika ya. Hakikaten bunda bir gel.
Birisi bir şey diyor.
Ha? Birisi bir şey diyor.
Birisi bir şey dedi yani.
Ben bakayım bakayım bir. Bir bakayım bakayım.
Bakayım doğru mu?
Oo diyemezsin sen falan. Ne demek diyemezsin ya? Her şey. Hele bir de sosyal medya var şimdi. Bir de Google amca var. Girdin mi diye lehinde aleyhinde her şey söyleniyor. Bizim de lehimizde aleyhimizde birçok şey söyleniyor. Ama lehinde söylendi, aleyhinde söylendi. Bir bak. Ne diyorlar buna? Bir de kendin dinle.
Bir de yeri gelmişken mesela bazı dinleyicilerimiz beni arıyorlar. Diyorlar ki hani bu arada ben de bir şey bildiğimden değil de Osman Hoca'ya soruyorum diyorum. Yani Osman Hoca'ya soruyorum, bunu buradan da söyleyeyim. Cevabını ona göre veriyoruz. Şimdi öyle bir şey anlatıyor ki Osman Hoca'ya sorar mısın diye. Ya kaynanam bana şunu söyledi, gelinim şunu yaptı, kocamdan şöyle bir... Bu soru değil.
Değil.
Yani ben bazıları da mesela hani belki kırılıyor insanlar ama Osman Hoca buna ne yapsın? Hadi sen söyle diyorum. Öyle kalıyor <laughs> yani.
Yani
Ya bu özel bir mesele. Hani bu bir soru değil. Hani namazın farzları kaçtır bana anlatır mısınız gibi bir soru değil yani.
diyelim ki sen haklısın. Kaynananı, görümceni, kocanı döv. Veya sana yardımcı olmak için biz bir ekip mi gönderelim diyeceğiz. Ne diyeceğiz ya?
Evet.
Olmaz o.
Böyle bir durum varsa, böyle bir durum söz konusuysa kitaplarda anlatılıyor istiğfar.
Ha, rahatlamak için aradım diyorsan tamam, o başka bir şey yani.
Ama tabii.
Onu da vakit olursa tabii.
Ama konuyu açtığınız ne oldu? İnsan soru sorarken bir gün yani müessese içerisinde şimdi bir yere, bir birime telefon gelmiş. Oradakiler aradılar. Aktarılabiliyor ya bazen.
Evet.
Telefondan telefona, dahili telefonlardan aktarılabiliyor. Birisi dedi ki yaşça işte sizin yaşlarda birisi abi dedi bana. Dedi birisi var illa sizinle görüşmek istiyormuş falan. Dedi münakaşa edeceksin, zamanım yok. Yok dedi, sorusu varmış falan. Neyse bağladı. Adam yüksek perdeden böyle şey yapıyor. Dedim bir dakika. Benim öyle dedim telefonda öyle tartışacak bilmem ne yapacak falan filan dedim. Ne zamanım var ne de aynı şekilde kitaplar buna izin veriyor. Böyle konuşacaksa ben kapatıyorum. Kusura bakma. Yo yo dedi falan. Neyini bağırıp çağırıyor. Benim dedi konuşma stilim böyle. Ha, konuşma stilim böyle. Konuşma stilim öyleyse dinleyin bakayım. Neyi soruyorsun? Öğrenmek için mi? Tenkit etmek için mi? Yoksa münakaşa etmek için mi? Hangi niyetle arıyorsun? Biz dedim bir şeye takıldı, öğrenmek istiyorsa yol gösteririz. Onun hükmü budur. İşte Saadet-i Ebedi kitabında veyahut da İslam Ahlak kitabında burada bu yazıyor. Konu bahsi de bu. O bahsi açarsan mutmain olursun. Kitapla baş başa kalırsın. Osmanlı dinleme zahmetine de katlanmazsın. Değil mi? Kitaptan okursun. O yol gösteriyor. O yok. Sen böyle dedin, o yanlış. Bir seferinde olduydu bu. Gönül Pınarı'ndaydı. Seneler önceydi. Ara veriyorduk ya o zaman, canlı veriyorduk ya Gönül Pınarı'nı. Ara verdik. O arada oradaki teknik çocuklardan bir tanesi abi dedi ısrarla birisi seni istiyor falan. Aldım buyurun dedim. Sen dedi böyle söyledin. Ya şimdi dedim stüdyodan çıktım. Konuşan benim, söylediğim söz öyle değil böyle. Hayır dedi öyle söyledin. Dedim istersen dedim bantı çevireyim dinlettireyim. Hayır hayır dedi. Sen dedi böyle söyledin. Dedim sen dedim sopalık adamsın. Sen dedim konuşulmaz, kusura bakma zamanımda almaz. Küt diye kapattım. Yani bir şey sorulursa tamam, bir şey soracaksan tamam.
Yani.
Ama münakaşa edeceksin. Bir de hani oturup hatırasını anlatmak, başından geçeni anlatmak ya çok kusura bakma da bizim zamanımız yok. Bizim zamanımızı o şeylerle alacak olursan bu da vebaldir. Ahirette bunun da hesabı sorulur. Bunu da unutmamak lazım.
Evet. Bir de şunu düşünmek lazım. Yani insanlar, herkesin, hepimizin düşünmesi lazım. Bizim için çok önemli olan bir şey başkasının için hiçbir şey ifade etmeyebilir.
Tabii.
Dolayısıyla hani sizin için evet önemlidir, senin hatta hayatını etkiliyordur falan ama benim için ya da bir başkası için aynı kararlılıkla ya da ne bileyim aynı heyecanla karşılamasını bekleme karşıdaki bunu.
Tabii.
Yani bu sefer de morali bozuluyor.
Hayal kırıklığına uğruyor kendine göre.
Hayal kırıklığı oluyor. Hocam bir dinleyicimiz diyor ki zekat bana farz, zekatımı 1-2 ay önceden versem olur mu?
Olur. Peşin verilir ama nasıl yapar? Mesela diyelim ki işte Muharrem ayı Dolayısıyla diyelim Muharrem'in 10'unda zengin oldum, Aşure günü. Hani belli olur o zaman. Ama ben Muharrem ayında değil de Zilhicce'nin başında Kurban Bayramı girmeden önce verdim. Verdiklerini yazacak. Muharrem'in kaçı? 10'u. Dinen zengin oldu. Muharrem'in 10'u gelince hesabını açacak. Bakacak. Hesabım bu. Ne kadar zekat vereceğim bu. Ne kadarını vermişim bu kadarını. Düşecek, kalanını verecek.
Bir başka dinleyicimiz, adam diyor hanımını ikaz etmiş. Uygun olmayan bir televizyonda program varmış. Bunu izlemeni istemiyorum demiş. İzlersen de nikahımız bitti say demiş. Kadın da kocasına bir gün kızmış, izlemiş yani. Gıcıklığına izlemiş, <laughs> özür dilerim. Sonra da ben senin işte nikahta bahsettiğini duymadım falan filan demiş. Bu durumda nikahları da gider mi? Kadın izlemiş.
Nikah bitti say demek, hani kitaplarda öyle geçmiyor. Bozsun, seni boşadım, şart olsun gibi ifadeler kullanırsa kadın da izlediği zaman şakası makası yok, o işin koparır atar. Ama bu da tehlikeli bir laf. Bir daha da yapmasın.
Tamam. Nikah konusunda kefalet var mı diye. Kefaret yok değil mi?
Kefaret yok. Bak koptu mu kopuyor.
Yani şunu şununla kurtarayım.
Hayır.
Yani şu kadar arpa vereyim, buğday vereyim, altın vereyim.
Yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Nikah akdinde söylenecek sözler kitaplarda yazılı. Tam ilmihal bir nikah bahsinde nasıl nikah akdi yapılır? Dini nikah akdi. Buna imam nikahı diyorlar. İmam nikahı değil. Hristiyanlar kilisede yapıyor. Papaz nikahı demiyor. Yahudiler havrada yapıyor. Haham nikahı demiyor. Peki Türkiye'de bunu imam nikahı diye din düşmanları uydurdu. İmamla bir alakası yok. Dini nikahtır bu. Dini nikah akdi, akit nasıl yapılır? Yazılı. Bu akit nasıl bozulur? Talak bahsi var. Orada yazılı. Şu, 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 şu kelimeler söylendiği zaman bir bağ kopartıyor. Geri gelmez o. Üç bağla bağlıdır. Birini koparttık. İkisiyle ömür boyu yaşayabilir. Birini daha koparttı. Bir bağla da bir ömür boyu yaşayabilir. Nikahlı devam edebilir. Onu da koparttı. Hanefi mezhebi çıkış yolu yok. Ne yapacak? O kadın gidecek başkasıyla evlenecek. Ondan ayrılırsa veyahut da evlendiği adam ölürse ilk kocasıyla tekrar evlenebilir. Niye böyle bir ağır hüküm? Evli çocuk oyuncağı değil. Sırt mırt. Neymiş? Kocasına kızmış da gitmiş de televizyon açmış. İyi halt etmişsin. Olur mu öyle şey ya? Ondan sonra adam da aynı şekilde karısına kızacak, gidecek başka kadınla yatacak. Olur mu öyle şey? Gazetelerde vardı işte. Kocama kızdım gittim diyor, başkasıyla yattım. Adam diyor ki karıma kızdım gittim başkasıyla yattım. Ya.
O zaman evlilik diye bir şey yok. Niye evlendiniz arkadaşım siz? Birbirinizin namusunu koruyamayacaksınız. Ve sırlar ailede kalmayacaksa, sosyal medyada paylaşacaksan bunları, resimleriyle bilmem neleriyle, böyle zıptıkçılar var, dinle falan bir alakası yok.
İnsanla da alakası yok. İnsanlıkla da alakası yok.
İnsanlıkla da alakası yok.
Yani bunu ancak hayvan yapar.
Tabii hayvandan da aşağı. Evet. Çünkü bir zamanlar ben de diyordum öyle hayvan gibi falan. Hatta bazen işte öküz diyordum, eşek diyordum. Öküzlerden de eşeklerden de özür diledim. Onların hepsine tövbe ettim. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de belhüm edal buyuruluyor. Mustafa Bey hayvandan aşağı. Çünkü hayvan bile dişisini kıskanıyor. Yanaştırmıyor. Yani onların arasında bile onlarda iman yok, akıl yok. Böyle bir şey yok. Ama yaratılışı itibariyle yavrusunu da koruyor. Yavrusu için de kendisini feda edebiliyor. Bunlar ne hanımını koruyabiliyor, ne kocasını koruyor, ne aynı şekilde evlatlarını koruyor. Hayvandan aşağı buyuruyor din. Kur'an-ı Kerim'de. Allah-u Teala şerlerinden muhafaza buyursun.
Amin. Dinleyicimiz diyor ki ben de diyor idrar kaçırma rahatsızlığı var diyor. Günde 3-4 kere diyor başıma geliyor. Genç de bir dinleyicimiz, bir hanım dinleyicimiz.
Geçmiş olsun, tedavi olsun.
Çalışmak da çalışıyorum da aynı zamanda diyor. Namazımı diyor ne yapacağım diyor. Bu durumda diyor abdest olmuyor diyor. Abdest tutamıyorum diyor.
Maliki mezhebini taklit etsin. Çünkü evet, Maliki mezhebini taklit edince bu hal Maliki mezhebinde abdesti bozmuyor.
Bu sebepten dolayı.
Hatta idrar iç çamaşırın her tarafını kaplasa bile de necaset bir kavle göre Maliki mezhebinde namaza mani değil.
O zaman
Abdest alacak. Yani bu hal artık abdestini bozmuyor onun.
yani bir abdest aldı diyelim öğlen. İkinciyi de kılabilir yani.
İkindiyi de kılar. Tabii kılabilir.
Bu halin dışında abdesti bozan başka bir şey olmaz.
Ha, kendi isteğiyle idrara çıkarsa bozulur.
Yani ya da başka şeyler olmaz. Uyumazsa mesela. Dinleyicimiz diyor, delk ne demek? Bizden duymuş.
Hı hı.
Sizin programınızdan duydum diyor. O ne demek?
Delk, muvalat. Delk olmak demektir.
Muvalat.
Yani abdesti yıkarken zaten yapıyor. Yüzümüzü yıkıyoruz ya böyle. Yani elimiz, avuç içimiz yüzümüzün derisine temas ediyor. Ovuyor. Buna delk denir. Kolumuzu yıkarken elimizle kolumuzun yüzeyini sıvayıp geçiyoruz. Buna delk denir. Muvalat, arka arkasına yıkıyoruz. Elimizi yıkadık. Mustafa Bey anlat bakalım ben kolumu sonra yıkarım demiyoruz. Aynı anda yıkıyoruz. Peş peşe yıkamak demektir.
Ha, gusülde de vücudumuzu ovarsak,
Ona delk deniyor işte. Ona delk deniyor. Bir de tertip var. Şafii mezhebinde o da farz. Sırasıyla yıkıyorsun abdest sularını.
evet yani önce elleri sonra işte yüzü falan gibi. Maliki mezhebinde abdesti bozan şeylerle diyor bu durumda Hanefi mezhebindeki bozan şeyler aynı mı? Aynı şeylere mi dikkat edeceğim diyor.
Aynı şeylere dikkat edecek tabii. Abdest olur yani. Diyelim ki büyük abdesti bozdu, küçük abdesti bozdu kendisiyle. Kan çıktı, Hanefi'den çıkmıyor zaten, bozulacak. Ama idrarını tutamıyor, kaçırıyor. Yel kaçırsa da, idrar kaçırsa da İmam Malik Hazretleri buyuruyor ki artık diyor kendi iradesinin dışında bu. Burundan çıkan ifrazat ki bu abdesti bozmaz buyuruyor.
Evet. Son olarak da Abdest alırken saç diplerini ıslatmak gerekiyor mu?
Hayır ya, o yanlış anlıyor ya. Abdest alıyorsun, üstünü mesedip gidiyorsun, o kadar. O gusül de saç diplerini ıslatmak.
Islak elle. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.
İslam ve Toplum.